Haydi birazcık kumlarla oynayalım. Şuraya da birazcık güzel bir kumdan kale yapalım. Çok güzel oluyor. Ya da sıkıldım. Birazcık kaynaktan kayayım. Hop hop hop. Bırak beni Simay. Şimdi kayacağım. Hoppa. <laughs> düştüm ya, düştüm. <laughs> <laughs> Yeter abla Gülmekten kaynım ayrı abla. Yeter. Yeter biraz da kumlarla oynayalım ya. <laughs> Ama çocuklar ben ne de oynayayım. Benim canım çok sıkıldı. Yüzlerle oynayayım. Ben çok çocukçun. Ay oynamazsınız oynamayın. Ben de burada güneşleniyorum. Ay güneşlerden çok susadım. Birazcık su içeyim. <laughs> Sizde siz çok güzel su. Çocuklar <laughs> saklanmaç oynayalım mı? Gelin şimdi ben sayayım siz de saklanın. Sizi bulacağım. 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanma anne. Miray, Simay, Aymina gördüm sizi. Şuna bakın şuna, şuna şuna bu tatlı ay, şey. Ay şey, kızım sen mi giymişsin? bizim değil arkadaşlar yani sen de mi Çok tatlı oluyor. Arkadaşlar ben seni giyeceğim. Sev kızım. Bir şey yapmaz anneciğim sev. Güneş parlıyor mu arkadaşlar? Bir <laughs> şey yapmaz bak uykusu gelmiş. I'm... Uyuyacak burada. Ay bu gelinde uyuyor. <laughs> Allah'ım. Hiç de korkmuyor da. Allah ellerim yiyor yani. Uykusu gelmiş bunun. Uyusun iyisin. Bu civcivin uykusu gelmiş. Bırak anne. Uyuma Uyum. bakalım sen. Hadi git Uyum. birazcık solucan bu. Git karnını doyur. Azıcık tombiş ol tombiş. E, tombiş tom e, tom tom şey ol çok zayıfsın. Yok zayıf değil tombiş ol. Kalbiyle nasıl atıyor nasıl? <laughs> Duyum, kıyamam sana kıyamam. Sakın bırakma öyle bırak. Bunlar değil karnını atmam anneciğim. Acar. Hadi, Canım mı acar senin? şöyle bir kumlar yapma, Yapma yapma. Al gitti bile kumdan beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.